Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün
Sizlerle birlikte saçımızı kurutacağız. Saçımızı tarayacağız.
Sonra düzleştireceğiz.
Bu çok güzel tarakla saçımızı da tarayacağız.
Evet. Bu dişi var. Sonra dili var. Ağlıyor, kulakları açılmış.
Arkadaşlarımıza gösterelim. Göster arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Bunun rengi ne Zeynep Rüya bu tarağın rengi?
Sayı.
Evet. Hadi gel şimdi saçını tarayalım. Hadi bakalım. Acırsa söyle, tamam mı Zeynep Rüya?
Tamam.
Ne kadar güzel saçların var Zeynep Rüya ya. Zeynep ne kadar güzel saç.
Ay acıdı.
Ay çok özür dilerim. Bir daha olmayacak.
Buradan tarama, buradan tara böyle yap.
Kusura bakma. Ha, uç kısımlarından doğru taramamız lazımmış arkadaşlarımız. Yoksa Zeynep Rüya'nın canı çok acıyor. Güzel güzel tarayalım.
Yoksa küçük gideyim.
Yoksa küsüp gidermiş. Zeynep Rüya affet bizi. Özür dileriz. Affettin mi? Evet, bir güzel tarıyoruz. Bakın şöyle.
Demedim ki ben. Ben sadece acıdı dedim.
Evet. Artık acımıyor ama değil mi Zeynep Rüya?
Evet.
Kurutma işlemine geçebiliriz. Bu çok tatlı tarağımızı kenara bırakalım.
Evet, buraya bırakalım yani.
Oraya mı bırakalım? Hadi Zeynep Rüya sen oraya bırak.
Tamam.
Hadi şimdi sıra saçımızı kurutmakta. Yaşasın! Oley!
Biliyor musun arkadaşlar, bu böyle bu yapınca çok güzel dönüyor ha. Hani pervane gibi.
Pervane gibi ya. Hadi kurutalım. Oley diyelim.
Oley!
Oley! Kurutma vakti geldi. Yaşasın.
Yaşasın.
Evet, çok sıcak olmayacak şekilde kurutma makinemizi ayarlıyoruz. Açtık. Yaşasın.
Daha güçlü. Daha güçlü.
Daha güçlü açmamız gerekiyor. Wow.
<laughs> Çok eğlenceli bu. Eğlenceli.
Aa, saçlarını dağıtıyoruz.
Yapın ya.